Arkadaşlar selamlar. Bugün evde bir video çekiyorum. Ee, konusu, videomuzun konusu çantamda neler var? L R F çantamda. Bir de av sonrası ne yapıyorum? İşte silikonları, jigheadleri, onları göstereceğim. Şimdi hemen yukarıdan başlayalım. Şöyle shufa marka bir çantam var. Küçük boyu. İki gözü var yukarıda. Bunlara işte çift telli jighead kutuları, silikon kutularını koydum ben. Üste farklı şeyler de konulabilir tabi. Üste bunları koyuyorum. Şimdi <clears throat> şurada gördüğünüz jighead silikonlar dünkü avdan kalma. Bunları ben kutuya koymuyorum. Önce bir temizliyorum, yıkıyorum. Ondan sonra yerlerine koyuyorum. Şimdi şunları kenara alalım şöyle. Gösterip en son bunları nasıl yıkadığımı göstereceğim. Şöyle kenara alalım. Şimdi <clears throat> şöyle çantayı yan çevirelim. Evet, böyle de görünüyor. Bakın şuraya silikon falan koymuşum. Hep sıvıları gelmiş. Şimdi burada da bir kutum var. Şöyle. Ve burada bir kutum daha var. Burada nispeten daha uygun fiyatlı silikonlar var. İşte Kendo'lar. Şunlar Çin işi. Şunlar Microbite'lar. Bunlar da Kendo. Bunlar Lucky John'lar ama birazcık renkleri gitmiş. Burada yine uygun fiyatlı jigheadler de var. İşte Major Craft'lar, River Major Craft'lar, O D Z var. Burada bir arkadaşım bana hediye etti. Hüseyin Kara'nın hediye ettiği bir jighead. Şunlar da onlardan. Şunlar Major Craft. Şurada işte e, Microbite, O D Z, şey, kul, şey neydi bu? Gamakatsu falan var. Ya biraz daha ağır jigheadler diyeyim. Bir kutuda böyle. Şimdi şu diğer kutuya bakalım. Bu kutuda işte burada çok özel silikonlar var. Şunlar Reigns, Reigns, işte Reigns, e, Maria'nın, bu Jackson'ın, bunlar şu ve şu Magbite'ın, Tick'in bunlar. Daiwa'nın yarı yeni bir silikonu var şurada minik. Bu da Progre'nin. Arkasında da çok fazla jighead yok burada. Yine Magbite'ın Uppercut'ı, O D Z var. Cultiva var. Şu karışık mafsallı var birkaç tane. Hırsız var. Şunlar Cultiva. Bunlar Gamakatsu. Burada S V elli beşler var. Yine bunlar Microbite'ın. Şurada Mizar'ın bir jighead'i var. Yani karışık kısaca. Bu da öyle. En çok kullandığım kutu bu zaten. Burada gördüğünüz gibi farklı markalardan birçok jighead var. Yani bir sürü marka var burada.
Şöyle şunu yerleştirelim. E benim en sık, en sık kullandıklarım şunlar zaten. Sasame'nin şunlar. Şunlar da Sasame. Şu da Sasame. Böyle birçok şirket var. Şimdi bunları detayına çok girmeyeceğim. Başka videoda inşallah. Silikon kutusu. Yine kısaca bahsedeyim hemen. Şu Çin işi, şu e, Kasago'nun silikonu. Owner'ın, Owner'ın, bu da Owner'ın. Daiwa, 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 Daiwa. Bu da Reins'in. Bunlar çok güzel katil silikonlar. Ee, bu Daiwa'nın, bu da Progre'nin. Şu sarıyla şu kırmızı. Ee, bunlar şeyin Berkley'in. Ee, şimdi ismini unuttum ama. Bunlar şu Mizar'ın, şu da Mizar'ın. Şunlar Kultivan şey Owner'ın Kultivan'ı yani. Şu da Eco Gear'ın. Bunlar genel olarak kullandığım silikonlar. Tabi şurada poşetli olanlar var, Baby Worm'lar falan filan göstereceğim hepsini. Önce şu kısmı bitirelim. Şöyle bir kutu var. Benim e, snapleri koyduğum bir kutu. Meiho'nun. Çok güzel bu beyaz, bir de çok hoşuma gidiyor. Şimdi en çok kullandığım snapler. Şimdi <clears throat> şurada kısaca bahsedeyim. Decoy'un S N sekizleri var şurada. Burada Yeriye'nin S S beş yüz yirmi altı denen bir snap'i minicik şöyle. En pratik snap bence bu. Bunu kullanıyorum ben en çok. Burada Aktif'im var. Burada yine bu Yeriye'nin M bedeni var. Şu köşede mikrobyte'lar var. Şey gurzolar pardon. Gurzolar bunlar da güzel. Bir de, bir de şurada köşede yine Yeriye'nin e, acı için bir snap var. İsmini unuttum ama çok güzel bu da. Çok fazla kalmadığı için çok kullanmadım. Burada da bu Bauer falan var. Şurada bir bir buçuk gramlık bir vibrasyon var. Şunlar da işte şey jigler. üç tane öyle attım hani belki zargana falan görürsem diye. Blue Blue'nun bir de Hayabusa'nın. Böyle çok güzel kutu. Şimdi şöyle bir kutu var. Bu da Meiho'nun. Bunda da şey var. Mafsallarlıklar var. Şöyle gördüğünüz gibi. İşte tungstenler. İşte normal mafsallar. Şurada birkaç iğne koydum. Tabi hepsini koymadım. Biraz koydum hani belki kullanırım diye. <coughs> E, bu Meiho'nun sızdırmazı. Bunun içinde isomeler var. İşte isome X L, isome L, M renklerin hepsini koydum buraya. Ne varsa elimde işte. Tabi normalde böyle bir kutum var. Hatta göstereyim size. Geldim arkadaşlar. Normalde şöyle bir kutu var. Ya bu öyle no name dandik bir kutu. Ama tabi dik durduğu sürece sızdırmıyor. Ben normalde silikonları buna koyuyorum. Bunun taşıması zor. E, ne yapıyorum? Biraz biraz buna dolduruyorum. Yanımda taşıdığım bu. Bu evde duruyor. İşte ihtiyacım oldukça bundan alıyorum. Dediğim gibi Bunda meyveler var. Gördüğünüz gibi. Hatta şöyle bir tane cımbız gibi bir şey var. Bununla X L, bu L, bu da L, M de var tabi içinde. M. Böyle bunu alıyorum. Bu en küçük boyu, bu V S L beş yüz on beşti galiba. Şey dört yüz on beş. En küçük boyu, o yüzden bunu seviyorum ben. Şimdi şu diğer kutuya bakalım. Ondan sonra şunlara geleceğim. Ee, bunda da bakalım Eco Gear'lar var. Gördüğünüz gibi. Ajikatsu'lar işte. Sarılar, pembeler falan filan. Bunlar da istavritte çok avcılar. Bunları da bu kutuda muhafaza ediyorum. Taşıması da kolay. Sızdırmıyor da. Şimdi şu bu kutuları da mesela fish fry'ları doldurdum böyle. Bunlar da Meiho'nun. Burada Angel Worm'lar var. Şurada da kullanılmış mesela. Bunu tekrardan kullanıyorum. Önce bu. Mesela içlerine birazcık sıvı koydum ben. Şu devrildi. İçlerine birazcık sıvı koydum ki nemli kalsın. Normalde de nemli kalıyor. Ama bunlar sızdırmaz değil. Yani şu araları açınca mesela şuraya birikiyor. O çevirdiğinizde dökülüyor. Şurada e, Isoma Mini M beden. Bu da Isoma Mini L beden. Ben bunları bayağı bir kullanmışım. Bunlar şeyler işte sand sardinler. Sand sardinler. Bunlar da şey baby sardinler. Bu kutular böyle pratik. Burada bir tane makasım var. İşte balığın ağzına girerse diye. Bazen lazım oluyor yani böyle şeyler. Bu dediğim gibi böyle yüz liralık bir ucu böyle kalın. Silikonları yırtmamak için. Çok pratik. Bu şimdi son avlarda kullandığım lider. Dediğim gibi gövde florokarbonu. Onu şurada bir yerde yazıyor yani. Şok emme gücü var. yüzde yüz florokarbon zaten. Bunu kullanıyorum. Şöyle göstereyim. sıfır yirmi beş B bir L B işte dört yüz elli gram şeker var. Diğer sık kullandığım lider Ice Speed'de şu işte sıfır dört P Seaguar'ın. Bunu kullanıyorum. Başka ne var burada? Bu Tik'in işte sıfır altı P olanı. Tik sıfır altı P. Ee, Sunline'in işte bu da sıfır beş P. Bunu da kullanıyorum. Yanımda duruyorlar öyle. Benim emektarım da bu. Seaguar'ın sıfır altı P'si. Bayağı bir süre kullandım bunu. Marmara'da falan da çok kullandım. Şimdi burada hırsızlar var. Bunları ben yaptım kendim. Şöyle paketlerini de yaptım. Ya bunlar, bunları kullanıyor muyum? Hiç kullanmıyorum. Neredeyse hiç yani. Ama çantaya atıyorum. Hani belki kullanırım diye. Şöyle bir katlanır makasım var. Şöyle katlanıyor. İp kesmek için falan. Her şeyde kullanıyorum. Yedek bir makas var her zaman. Tabi bu birazcık artık paslanmış. Bir de şu BİM'den aldığım bir makas. Şöyle katlanır. Bu da pratik. Bu da var.
Bunlar böyle sıfır açılmamış ama bunları bir avda deneyeceğim. O yüzden attım çantaya. Sonra tanıtırız. Bu şeyin poşeti. Şimdi burada envai çeşit Baby Worm'un rengi var. Şimdi burada olanlar, atmadıklarım da vardır. Bakın. Her renk neredeyse var. Niye yanımda? İşte olur da mırmıra gidersem diye bunları kullanıyorum. Bu ne? Bu da Seka'nın tungsteni. Bu da mırmır için almıştım. sekiz no muydu? altı no muydu bu? Öyle bir şey. Şey altı ya da dört no. <clears throat> Serkan abiden almıştım yine. Onun jigheadlerini seviyorum ben. Bunlar yine hırsızlar. Şimdi bakın arkadaşlar, ben böyle kullanıyorum çantamı. Şöyle ikiye böldüm. Şöyle bir aparat yaptım. Yani kartonu böyle kestim. Bunları böyle sıkıştırıyorum. Silikon. Aslında bunları da kutuda muhafaza etmek lazım da işte. Böyle poşette taşıyıp güvenli olması, yani şey, kokusunu falan kaybetmemesi daha kolay oluyor. Böyle kutuda şu anlık bunlar var. Genel olarak ama dediğim gibi ben kokulu silikonları böyle kutuda muhafaza ediyorum evde. Lazım oldukça, azaldıkça kutulara atıyorum. Şimdi gelelim en önemli şeye. Şimdi ben avdan sonra ne yapıyorum? Mesela bir kere şuraları görüyorsunuz. Yani ben bunları bir tertemiz ıslak mendille falan her tarafını siliyorum. O kutularımın üzerlerine, mesela bunların üzerlerine de bulaşıyor. Bunları da siliyorum. Kuruluyorum. Ondan sonra diziyorum tekrardan ama şöyle bir kaba, şöyle küçük kaba normal temiz su koyuyorum. Ondan sonra bu jigheadlerimi içine atıyorum. Bu avda kullandığım. Hemen ertesi gün, aynı gün de yapabilirsiniz ama genelde geç geldiğim için uğraşmıyorum. Atıyorum bunları. Şimdi buna silikonları da atıyorum ben. Bakın. Özellikle silikonlar çok önemli değil ama jigheadler önemli. Attım, böyle karıştırıyorum. İyice böyle tuzluğunu ayırıyorum yani. Tabii silikonları bir, birkaç dakika böyle bir iki çevirip bunları normal musluk altında da yıkayabilirsiniz ama böyle pratik. Jigheadleri bekleteceğim ben ama birazcık içinde. Böyle her tarafı iyice işte silikonları bir iki tur attırıp böyle bir peçetenin üzerine falan çıkartabilirsiniz. E, jigheadleri ama ben bir on dakika falan bekletiyorum böyle. Arada bir böyle şey yapıyorum, karıştırıyorum. Ondan sonra kurula, yerine koy yapıyorum yani, bu kadar. Ama bunu mutlaka yapıyorum, yoksa ne oluyor? Yoksa şuralardan kırılıyor jigheadler. Genelde şu birleşim yerinden, şuradan yani kırılıyor. Hangi marka olursa olsun. Birkaç kere başıma geldi. Ondan sonra önemsiyorum yani. Jighead zaten artık çok pahalı bir şey. Getirmesi zor. Ee, yani israf etmeye gerek yok hiç. Bu kutuda dediğim gibi Shufa'nın Şöyle kamış koyma yeri var. Şu stickerları ben zamanla doldurdum. Hatta şurada güzel bir sticker daha var Owner'ın. Şurada böyle bas var. Böyle arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, rastgele.